Özellikle öğrenci sayımızı az tutmak istiyoruz.
Sayısal olarak sana veren çok.
Hepsiyle birebir ilgilenebilmek adına. Ve burada restorasyon çalışmamız devam ediyor Sümer kampüsümüz içerisinde.
Ben Twitter'dan da takip ediyordum sizi. Güzeldi. Hı.
Tek bir binamız içerisinde birazdan göstereceğim zaten. Fabrikanın ana binası var. Orada yabancı dillerde tüm öğrencilerimiz yabancı dil eğitimine devam ediyorlar. Yani öğrencilerimizin hepsi hazırlıktalar şu anda.
Şöyle hazırlıkta bölümden ziyade İngilizce kabiliyetlerine göre sıralanıyorlar. 1'den 4'e kadar.
Arkadaşlar, ilk 20 binden gelen öğrencilerimize kademeliler değişmek itibariyle 900 liradan başlayıp 2300 liraya kadar burs veriyoruz.
Tüm mesele aldığınız eğitim sırasında kendinize ne kadar güvendiğiniz, ne kadar ayaklarınızın yere basabildiğidir. Ben mesela kimyayı şu anda bile çok çok seviyorum. Kimya bölümünü kazandığım zaman Hacettepe Üniversitesi'nde ertesi yıl tekrar girdim. İTÜ'nün bir mühendisliğini kazanmıştım ki daha yüksek puanlıydı ama gitmedim. Çünkü o mühendislik, eğer ben iyi kimyacı olursam kimyanın bir alt dalıydı. Eczacılık öyledir, maden öyledir, metalurji vesaire, bunlar hep kimyanın alt dalı.